Bağımlılıkla Mücadele ve Rehabilitasyon Müdürlüğü'ne bağlı Bağımlılıkla Mücadele Sosyal Uyum Destek Merkezlerinin ilkini Bağcılar'da açıyoruz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi bağımlılıkla mücadele konusunda etkin bir çalışma yürütüyor. Bu kapsamda Bağcılar'da Sosyal Uyum Destek Merkezi kuruldu.
Esas olarak burada sosyal hizmetler kapsamında iki tür çalışma gerçekleştireceğiz. Bir tanesi bağımlılık başlamadan veya kullanım bağımlılığa dönmeden yapılacak müdahaleleri içeren koruyucu önleyici çalışmalar ve ikinci olarak sosyal rehabilitasyon ve sosyal uyum destek çalışmaları. Bu çalışmalarda arındırma tedavisi boyunca ya da sonrasında bağımlının psikososyal iyilik halinin geliştirilmesi ve toplumsal yaşamını entegre çalışmaları olacak.
Bireysel psikoterapi, grup terapileri, aile danışmanlıkları, psikoeğitimlerle beraber bağımlılık konusunda farkındalık çalışmaları yapılırken bireysel ve çevresel sorunlarla başa çıkma becerilerinin geliştirilmesine yönelik çalışmalar da yapılmaktadır. İş uğraş terapisiyle istihdama yönelik mesleki bilgi ve becerilerinin kazandırılmasıyla bağımlılık sürecini yaşayan bireyler, ailelerinin ve yakınlarının sosyal hayata ve iş yaşamına kazandırılmasıyla daha güvenli bir geleceğe yönlendirme çalışmaları yapılmaktadır.
Bu merkezlerden ikincisini iki bin yirmi iki Mart ayının sonunda Sultanbeyli ilçesinde açacağız.
on altı milyon için çalışıyoruz.